İskandinav ülkeleri her zaman ilgimizi çekmiştir. Hep gitmek, yaşamak istediğimiz ülkelerin başında geliyor. Bu sebeptendir ki bu ülkeler hakkında hemen hemen her şeyi biliyoruz ya da öyle zannediyoruz. Peki Norveç hakkında ne kadar bilgiliyiz? Bu videomuzda Norveç hakkında bilinmeyenlerden bahsettik. Norveç hakkında bilinmeyenler. Norveç'te zorunluluk halleri dışında köpeğinizi kısırlaştırmanız yasa dışıdır. Kanepe ve kitaplık adlarının İsveç'teki, halı adlarının Danimarka'daki yerleşim yerlerinden geldiği Ikea'da, yatak ve gardırop adları Norveç'teki yerleşim yerlerinden gelir. İkinci Dünya Savaşı'ndan bu yana Norveç'te öldürülen polis sayısı sadece 10'dur. Krallıkla yönetilen diğer ülkelerin kralları, Britanya'nın kralı, İsviçre'nin kralı, Danimarka'nın kralı şeklinde anılırken, Norveç'te bu unvan ülkenin krala değil de kralın ülkeye ait olduğunu belirtmek için Norveç kralı olarak söylenir. Japonlara somon balığından sushi yapımını 80'li yıllarda öğretenler Norveçlilerdir. 2014 yılındaki yaşam kalitesi indeksine göre Norveç yaşam standardı en iyi olan ülkedir. Dünyada gaz fiyatlarının en yüksek olduğu ülke Norveç'tir. Birçok ülke hak iddia etse de Afrika ile Antarktika'nın tam ortasında bulunan, üzerinde canlı yaşamayan, buzla kaplı, dünya üzerindeki en ıssız kara parçası olarak bilinen Bouvet Adası Norveç'e aittir. Norveç'teki her mahkum hücresinden internete girme hakkına sahiptir. Norveç'te bir kitap yayınlarsanız ülke genelindeki kütüphanelere göndermek için hükümet 1000 kopya satın alacaktır. Norveç Kralı 5. Olav toplu taşımayı kullanır ve bilet parasını cebinden öderdi. Norveç Kralı Harald ömür boyu evlenmeme yemini etmiş olmasına karşın hayatının aşkı olan tekstil tüccarının kızıyla evlenmiş, onu kraliçesi yapmıştır. Norveç'te 12 yaşından küçük çocukların reklamlarda oynaması yasaktır. 1814 ile 1905 yılları arasında İsveç ve Norveç tek bir krallıktı. 2000 yılında Norveç 24,5 kilometrelik dünyanın en uzun tünelini kullanıma açmıştır. Norveç'teki üniversiteler herkes için ücretsizdir. Hatta yabancı öğrencilere bile. Norveç 2017 yılında dünya üzerinde frekans radyoları tamamen kapatarak dijital yayına geçen ilk ülkedir. Norveç'in orijinal adı Kuzey Yolu anlamına gelen Nordveg'dir. Norveç'in ulusal sembolü aslandır. Norveç denizindeki Jan Mayen adasında yer alan Brimberg, Norveç'in tek aktif yanardağı olarak bilinir.
Peynir dilimleyici 1925 yılında Norveç'te Thor Bjorklund tarafından icat edilmiştir. Norveç dünyanın en büyük somon ihracatçısıdır. Norveç dünyadaki en büyük petrol ihracatçılarından biri olmasına rağmen dünyadaki en yüksek benzin fiyatları burada uygulanmaktadır. 2013 Küresel Barış Endeksine göre Norveç, 162 ülke arasında 11. sırada yer alan dünyanın en barışçıl ülkelerinden biridir. Tam 21.500 kilometrelik sahil şeridi vardır. Norveç için sahil kasabası tadında dersek abartmış olmayız. Küresel ısınmadan en az etkilenen ülke Norveç'tir. Küresel ısınmanın her geçen gün kendini hissettirdiği şu günlerde Norveç adeta saklı kalmış bir ülke gibidir. Norveç'te yaşıyorsanız tüm gıda alışverişlerinizi en geç cumartesiye kadar bitirmeniz gerekiyor. Olur da misafiriniz gelir, ek bir alışveriş ihtiyacınız doğar, hep birlikte aç kalma ihtimaliniz yüksek. Çünkü Norveç'te tüm gıda mağazaları pazar günleri kapalıdır. Pazar günleri ufak tefek ihtiyaçlar için sadece benzin istasyonlarının mağazalarına ulaşabilirsiniz. Ayrıca dünyada kişi başına en çok kahve tüketilen ve en çok kitap okunan ülke Norveç'tir. Norveç'te kedileri ensesinden tutmak, köpekleri kısırlaştırmak gibi yasaktır. Aksi takdirde iki durumda da cezalandırma ile sonuçlanıyor. Suç oranı